Sivilce neden çıkar ve nasıl geçer? Sivilce çoğu zaman bizi rahatsız etmiştir. Genellikle ergenlik döneminde daha çok oluşan sivilce, derinin yağlanmasıyla da alakalı bir durumdur. Peki sivilce neden çıkar ve nasıl geçer, onlara bakalım. Önce sivilce nedir onu öğrenelim. Akne çoğu zaman yüz bölgemizde fazla yağlanmadan dolayı olur. Bu olay basit bir durum olsa da yüzümüzde iz bırakabilecek duruma gelebilir. Çoğu zaman sivilceler yüzünden pasif ve içe kapanık insanlar haline gelebiliriz. Sivilcelerin genelde çok farklı şekilleri vardır. Siyah nokta halinde beyaz, iltihaplı ve büyük sivilcelerdir. Büyük ve iltihaplı sivilceler genelde büyük ağrılar yapmaktadır. Sivilceler nasıl oluşur? Sivilce oluşumu deri altındaki yağ bezleri ile alakalıdır. Bu yağ bezleri kişiden kişiye değişiklik gösterir. Bazı insanlarda deri altındaki yağ bezleri az olurken bazı insanlarda ise daha fazla olmaktadır. Deri altındaki yağ bezleri yağları bir çıkış yolu bularak deri üstüne doğru iter. Deri üzerinden toplanan yağlar bakterilerle temas ederek ince katmanlar altında toplanır. Bunlar siyah ve beyaz noktalar veya iltihaplı sivilceler olabilir. Sivilce neden çıkar? Sivilcenin vücudumuzda çıkmasının çok fazla nedenleri vardır. Bu nedenler sizin sağlığınız, psikolojik durumunuz, kullandığınız ürünler ve yediğiniz gıdalarla alakalıdır. Sivilce neden çıkar sorusunun cevabına hep birlikte göz atalım. Kozmetik ürünleri. Akne nedenlerinin en büyük etkisi kozmetik ürünleridir. Her kadın makyaj yapmayı sever ve bolca kozmetik ürünleri kullanır. Aslında sizin bunları kullanmanız demek, yüzünüzdeki gözeneklerin tıkanması demektir. Yüzünüzdeki gözenekler tıkandığında cildiniz nefes almakta zorlanacaktır. Nefes almakta zorlanan cilt bakterileri hapsederek bir süre sonra bunları yüzünüzde sivilceye dönüştürecektir. Stres. İş hayatınızda, okul hayatınızda veya gündelik hayatta stresli zaman geçiriyor olabilirsiniz. Bu normal olsa da sivilcelerin oluşmasında ne yazık ki etkilidir. Gün içerisinde ne kadar fazla stresli durumlarla karşı karşıya kalırsanız, vücudunuzda sivilce çıkma ihtimali o kadar artacaktır. Hastalıklar. Sivilce basit bir sağlık problemi olabilir. Fakat sivilcenin oluşmasına sebebiyet veren durum hastalığınız olabilir. Hastalıklardan dolayı sivilcenin oluşma ihtimali biraz düşüktür. Ancak karaciğer yağlanmasına bağlı olarak sivilce oluşumuna sıkça rastlanmaktadır. Yüzünüzde daima ve çok fazla sivilceler oluyorsa mutlaka bir karaciğer tahlili yaptırmalısınız. Temiz havlu kullanılmaması. Yüzünüzü yıkadığınızda kuruladığınız havluya dikkat etmiyor olabilirsiniz. Havlunuz sadece birkaç kere kullanılsa bile üzerinde bakteriler kalacaktır. Sizin tekrar kullanmanız durumunda bu bakteriler yüzünüze yapışacak ve sivilce oluşumuna sebebiyet verecektir. Uzmanların da önerisine kulak vererek her gün yeni havlu kullanmalısınız. Sivilce nasıl geçer? Sivilcenin oluşumunda genetik yapınız, hastalıklar, yüz bakımı gibi birçok madde sıraladık. Hastalıklardan veya genetik kaynaklı durumlar tamamen uzman yardımları gerekiyor. Yüzünüzde oluşan sivilcelerin geçmesi için birkaç farklı yöntem ve yapmanız gereken bakımlar vardır. Bunları uygularsanız sivilce sorununuzu yüksek ihtimalle halledeceksiniz. Sivilce nasıl geçer sorusunu cevaplayalım.
Sivilceler için evde yapabileceğiniz doğal yöntemler. Limon suyu ve tarçın karışımı. Özellikle limon, sivilce tedavisinde oldukça etkili role sahiptir. iki yemek kaşığı limon suyuyla bir yemek kaşığı tarçını iyice karıştırın. Karışımı sivilcenizin üzerine sürdükten sonra on beş yirmi dakika bekleyin. Ardından yüzünüzü ılık suyla yıkayın ve varsa nemlendirici sürün. Bu işlemi haftada iki üç defa yaparak olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Elma sirkesi. Elma sirkesi sivilce problemlerinin adeta baş belasıdır. Antibakteriyel özelliğe sahip olduğu için bakterileri kolayca yok edecektir. Sivilcenin büyümemesine ve sönmesine yardımcı olacaktır. Kulak çöpü veya pamuk yardımıyla sivilceli bölgeye elma sirkesini sürün. on on beş dakika bekleyin. Ardından bol suyla yüzünüzü durulayın. Bu işlemi günde iki defa uygulayarak güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Limon ve zerdeçal. Zerdeçal antibakteriyel özelliğe sahip olduğundan sivilcelerin olduğu bölgedeki bakterileri öldürecektir. Aynı zamanda içerisinde bulunan antioksidanlar sayesinde cildin hızlı onarılmasına katkı sağlayacaktır. Limonla birleşen zerdeçal, akne oluşumuna karşı sizleri koruyarak cildinizin temiz ve ferah olmasını sağlayacaktır. Bir çorba kaşığı zerdeçalla bir adet limonun suyunu iyice karıştırın. Bu karışımı sivilceli bölgeye sürün. on beş dakika bekledikten sonra suyla durulayın. Bu maskeyi haftada iki üç defa uygulayarak faydasını görebilirsiniz. Ceviz yaprağı. Sivilce tedavisinde ceviz yaprağı kullanıldığını ilk defa duyuyor olabilirsiniz. Ceviz yaprağıyla sivilcelerinizden kurtulmanız mümkün. Suyla ceviz yapraklarını çay kaynatır gibi kaynatın. Kaynadıktan sonra biraz soğuması için bekleyin. Sivilceli bölgeye bunu sürün. Sürdükten sonra on beş dakika kadar yüzünüzde bekletin. Ardından yüzünüzü durulayın. Bu yöntemle herkes sivilcelerinden kurtulabilir. Limon ve salatalık. Çoğu yüz maskesi tariflerinde limonun kullanılmasından ne kadar işe yaradığını anlamalısınız. Salatalığın içerisindeki yüksek su sayesinde cildi besleyip yenileyecektir. Bir adet salatalık ve bir adet limonun suyunu püre haline gelinceye kadar ezin. Püre haline gelen karışımı sivilceli bölgeye uygulayın. yirmi dakika bekledikten sonra bol soğuk suyla yıkayın. Bu yöntemi günde bir kez sivilceniz geçene kadar yapın. Her gün yeni ve faydalı bilgiler öğrenmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.